Hoş geldiniz. Görüşmeyeli biraz oldu. Bugün Afrika örgülerimi yaptıralı tam bir hafta bir gün oldu. Geçen hafta cumartesi günü yaptırmıştım. Bugün pazar. Bu matematiği siz de yapabilirdiniz ama ben sizin için yaparak ne kadar zeki olduğumu kanıtlamak istedim. Arada ilk yıkamayı, kızarıklıkları, ilk küçük sivilceleri vesaire paylaşmak istiyordum. Fakat vakit bulamadım. En azından şöyle bir haftada bir, haftada iki güncellemeye çalışarak bu videoyu oluşturmak istiyorum. Çünkü yeterince içerik olmadığını düşünüyorum. O yüzden yapıyorum bu videoyu. Öncelikle işlem yapılırken çok video alamadım. Çünkü yaklaşık bir on saat yoldan sonra gitmiştim. Geldim. Saçımı toplayıp geldim. İyi yaptım. Bu video bu amaca adandı diye saçım açık devam etmeye çalışıyordum ama gerçekten devam etmek çok zor. Burada özellikle nefes alamıyorken çok önüme geliyor. İşlemden bahsedeyim. İşlem şöyle ki, işlem günü önce benim saçlarımı hazırlamışlar ama ben o gün ablamın saçlarının yapılacağını sanıyordum. O yüzden kameramın şarjı yoktu. Depolama alanlarım tamam boş değildi ki bunun hala benim hayatımda bir sorun olması gerçekten endişe verici. Bu sebeple işlemden birazcık az videom var. Ben konuştuğum sırada çektiklerim arasında paylaşılabilecek bir şeyler varsa onları görelim. Yaklaşık dört beş saat sürdü. Tam hatırlamıyorum saatini. Fakat küçük beş on dakikalık aralar haricinde çok bir ara vermedik. Ve beni hiç yormadan, hiç incitmeden saçımı ördüler. Gerçekten minimum çektirme yaşandı. Saçımı balık sırtı ördürdüğümde bile daha fazla çekildiğini söyleyebilirim. İlk işlemden çıktığımda da hiç böyle o kafamda kocaman bir ağırlık var, hepsi saç tellerime yükleniyor, her ayrımı hissediyorum falan hissi yoktu. Zaten iki kişi çalışıyorlar ve birdenbire saçınıza bu ağırlığı atıp gitmiyorlar. Tek tek konuyor. Siz o sırada boynunuz ve beliniz rahat bir pozisyondaysa alışmaya başlıyorsunuz. Hatta örerken ören kişiler saçımı çektiriyorlar. Ben daha çok gidiyorum. Yani onlar çektirmiyorlar. Ben onlar rahat, rahat etsin diye böyle böyle yamuluyordum. Sağ olsunlar beni düzelttiler böyle oldukça. Ben dümdüz oturdum. Hiçbir teknikten haberdar değilim. Fakat ne yapılıyor ne yapılmıyor diye piyasadan birazcık sohbet etmiştik ve ben bu saçı açarken hiçbir düğüm açmak zorunda kalmayacağım. İp yok. Sadece sentetik saçları benim saçıma geçirerek ve örerek işlem yaptılar. Bu yüzden açmak istediğimde işte ek kısımdan kendi saçıma en yakın yerden, istediğim yerden keserek açmaya başlayabilirmişim. Fakat açarken en az üç dört kişi olduğumuza emin olmamızı söylediler. Çünkü bıt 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 sıkı bir örgüyü açıp kollarımı, boynumu falan yoramam. Şimdi size bu videoyu, bu güncellemeyi yapmadan önce birazcık bakın başka yerler nasıl yapıyor, nasıl süreci kaydetmişler diye ve ilk videolardan bir tanesinde örüldükten hemen sonra sıcak suya batırmadan bile bunların birazcık tıraşlandığını gördüm. Birazcık tif tif tiftikler şu an. Görebiliyor musunuz?
Yani benim saçımın çıktığını görüyorsunuzdur zaten burada. Ve arka kısımlarda daha fazla bu benim saçım ve sentetik saç ayrımı var. Belli oluyor. Bunu hiç gözetmeden, bunu nasıl yapıyorlar sormadan bile gittiğimiz için birazcık şimdi şey, böyle mi olması gerekiyordu gerçekten diye düşünüyorum. Bunun üstünde şöyle bir şey oldu. Burada dışarıdaydım, sokaktaydım, gidiyordum bir yere, geri geliyordum aynı yoldan bir beş dakika içerisinde. Ve birisi beni durdurdu. Birisi değil, bir kuaförün önünde oturan iki kişi beni durdurdu. Bir şey sorabilir miyiz dediler. Böyle ayaküstü bir muhabbet ettik. Benim yaptırdığım fiyatın yaklaşık kaç katı oluyor? iki üç gibi bir fiyata kendilerinin yaptığını, benimkinin aslında güzel bir işçilikle yapılmadığını vesaire söylediler. Özellikle bu çıkmalardan dolayı. Ee, ben de dedim ilk deneyimim <laughs> yani bilmiyorum. O birazcık içime işlemiş de olabilir. Böyle olmasında şu an bir sıkıntı görmesem de yani kritize ediliyorsunuz. Ve <laughs> ne demek benimkini doğru yapmadılar mı? Seninki pahalı olduğu için daha mı doğru oluyor? Bu anlattıklarım üstüne işlem yaptırdığımız yerden memnun olduğumu söyleyebilirim. Hatta benimki yapılırken enerjiler çok yüksekti. Bayağı memnundum ama diğer gün o kadar e, enerjiler yüksek değildi. Bir şeyler tuhaftı gibi. O yüzden bunun üstüne bu çıkmalardan dolayı şu an gittiğimiz yeri paylaşmayı düşünmüyorum. Bu ilk deneyimim sonuçta ve gerçekten beğenip beğenmediğimi bilmiyorum. Memnunum yani sonuçtan ama ya kesin buraya gidin. Size önerebileceğim tek yer burası diyemeyeceğim. Özellikle şu an Alanya'dayım ve burada yapan çok çok fazla yer var. Gariptir ki yaptırdığımdan beri hiç görmedim. Görsem şöyle bir bakacağım uçları çıkmış mı kendi saçlarına. Ama bir konuşuruz. Belki sizinle beni durduran yere bir gider otururuz, bir sohbet ederiz. Başkaları için sorumluluk almak istemiyorum. Şu an tavsiye edebileceğim tek yer orası değil. İlk bir haftadan bahsedelim şimdi. İlk iki gün ve alışma sürecine birazcık bahsedeceğim. İlk iki gün saçın dokusu çok sert oluyor. Bayağı katı bir şey oluyor ve böyle bükülmüyor. Elinize e, sımsıkı oluyor. Bu birazcık rahatsız edici olabilir. Benim uyumaya çok vaktim yoktu. Uyurken de çok yorgundum. O yüzden pek etkilenmedim açıkçası. İlk uyuduğumda beni çok rahatsız etmedi. Size de önerim bu yönde olabilir. Meşgul olduğunuz bir zaman diliminde yaptırırsanız buna ayıracak çok vaktiniz kalmaz. Yorulursunuz. Uykunuz çok bastırır. Bir şekilde uyursunuz. Ama tabii ki başınızı bir yere yasladığınızda batma hissi, sizin saçınızdan daha ağır, daha sert bir şey olduğunun hissi gelecek. Üçüncü, dördüncü günden sonra o katılığın azaldığını söyleyebilirim. Özellikle ne kadar hızlı yıkarsanız o katılık çok çok daha hızlı geçiyor gibi geldi bana. Üstüne yattıkça da zaten bükülmeye, dönmeye vesaire başlıyor. Sizin saçınız da uzamaya başladıkça dibinden pay kazanmaya başladığı için daha rahat şekil vermeniz, çekiştirmeniz kolay oluyor. İlk günler böyle bu saçı buradan buraya attığımda tüm kendi saç tellerimin yönünün değiştiğini hissedebiliyordum. Şimdi öyle bir şey yok yani, bu benim saçım gibi hissettiriyor. Örgüler yapılırken bize zaten ilk bir haftada saç derisinde sivilcelenmeler, pütürcükler, kaşıntılar, hatta belki köşelerde vesaire yaralar olabileceği söylenmişti. Doğal olduğu söylenmişti. Bunlar için aynı zamanda krem kullansak da, şampuan kullansak da, kullanmamayı tercih etsek de bir şekilde geçeceğini söylediler. İlk hafta olması çok doğal dediler. Ben de bu olayı bildiğim için öncesinde Minik araştırmama en azından bu kadar dahil olduğu için işleme gitmeden dahi hazır etmiştim şampuanımı ve kremimi. O yüzden üçüncü günden itibaren sivilcelerim çıkmaya başladı. Cildimde pütürlükler çıkmaya başladı ve kaşıntı çok hafif de olsa oluşmaya başladı. Ben de hemen kepek şampuanı ve yara kremi kullanmaya başladım. Şampuan kullanırken şampuanı bir litre, bir buçuk litre bir suyla açmanız lazım ve mümkün olduğu kadar az kullanmanız lazım çünkü arındırması çok zor olacak ve uzun süre kafanızda su tutmanız gerekecek. Bu yorucu bir şey çünkü suyla saçınız ağırlaştıkça bitsin de çıkayım gibi bir his gelebilir. Hatta ben kendi gözümü baya baya korkutmuştum. İlk hafta çok rezil geçecek, işte başımın ağrısı hiç dinmeyecek, çok ağır olacak, kafam hep yatmak isteyeceğim gibi düşünüyordum. Bu yüzden siz de kendinizi korkutun, tamam mı? Böyle öyle korkutun ki kendinizi, kafanızda bir sürü acı olacak gibi hissedin ki yaptırdığınızda yaşadığınız acı size az gelsin. Ayrıca her türlü geçeceğini bilsek bile yaşarken kaşıntılar, çekiştirmeler ağır geliyor. Yani geçeceğini biliyorum, iknayım. Kullanmama şansım da var. Bunun çok farkındayım öyle bir seçenek olduğunu. Ve kullanmazsam çok da rahatsız olmam ama küçücük bir rahatsızlık bile gününüzü etkileyebildiği için bence siz de yaptırmadan önce elinizde hazır edebilirsiniz. Ne öneriyorlarsa direkt yaptıracağınız yere sorup. Yani şu ana kadar bu güncellemede ilk bir haftada memnun olmadığım tek kısmı kendi saçlarımın çıkan yerleri. Ön taraflarda çok bir şey yok aslında ama şöyle gösterebilirim. Görünüyor galiba. Arka taraflarda daha çok çıkmalar var. Altlarda. Aslında beni çok rahatsız etmiyor fakat çıktığını biliyorum. Çıkmama ihtimali var mı onu bilmiyorum. Bunların hepsini yaptırdığım yere önce sorarak, belki başka birkaç yere de bakarak, konuşarak öğrenip size öyle güncelleyeceğim. Bunları kesmeyi de düşünüyorum yani. Kendim kesebilirim bence ve bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. İçteki kendi saçım çok da umurumda değil. Açtığımda da kestireceğimi planlıyordum zaten. Bakalım. Şu ana kadar pek bir sıkıntım yok. Memnunum. Gidişat fena değil. Şöyle genel bir geçiş var. Zoomlasam görünür mü? Böyle. Şunların çok çıktığını görebilirsiniz. Baya baya hissediliyor çıktığı. Yani bir şekilde daha da çıkar gibi hissediyorum. Tepemdeki sivilceleri vesaire göstereyim. Sarı ışıkta ne kadar algılanıyor bilmiyorum. Kameram da pro modunda ama ee, böyle. Hatta sürdüğüm krem bazen beyaz beyaz pütür pütür düşüyor. Onlar da görünüyor olabilir. Tam görebiliyor musunuz? Emin değilim. Fotoğraf çekebilirsem onları eklemeye çalışırım. Çok yakınlaştık. <laughs> Bir sonraki güncellemede görüşürüz.
Şu anda mikrofonum açık ama kameram mikrofonuma bağlanmıyor. O yüzden ses sorunumuz varsa kusura bakmayın. Birazcık böyle idare edeceğiz. Size tek bir şey göstermeye geldim. Şuydu galiba. Bu tutamın durumu birazcık vahim gibi geldi bana. Çünkü burası normalde az bir saç, bebek saçlarım herhalde. Yani şuradan itibaren. Ve burası böyle, şu kısım birazcık tuhaf görünüyor bana. Söz verdiğim gibi yaptırdığım yere birkaç sorum olacaktı. Onları hala sormadım. Şu an bunun fotoğrafını çekip göndereceğim hemen. Ve uçları falan da çekeceğim çünkü daha da açılmalar başladı. Daha fazla şeyler var. Mesela diplerimde bazı yerler bana sanki açılıyormuş gibi geliyor. Şu anda net göremiyorum ben. Bu arada küçücük bir ekrana baktığım için. Ama gidişattan çok memnun değilim. Daha böyle sapasağlam kalması gerekiyormuş gibi hissediyorum. Birazcık onları soracağız. Bakacağız. Tekrardan merhabalar. Bugün yirmi Eylül Çarşamba. En son güncellemeyi yapalı bayağı oldu diye hatırlıyorum ve gerçekten bayağı olduğunu hissedebiliyorum. Saçlarım bayağı uzadı. Bayağı ve bayağı. Afrika örgüsü güncellemesi için geldim. Son çekim yaptığımdan beri sanırım bu diplerdeki yumru gibi görünen saç düğümleri birazcık yumuşadığı için bir kaygılanmıştım diye hatırlıyorum en son çekim yaptığımda. Bunlar benim kaygılarımı giderdi. Ben yaptırdığım yerle hiç konuşmadım. Çünkü çok bir bağ hissedemiyorum yani. Çok e... En son saçlarım uzamaya başladığı için bağlantı yerlerinin tuhaf göründüğünü fark etmiştim. En son video çektiğimde daha doğrusu. Ve o zamandan beri sentetik saçın birleşim yerleri yavaşça yumuşamaya, birazcık da böyle hava almaya başladı. Ki normal görünüyor yani, bir bağlantı kopması gibi bir şey yok, açılma gibi bir şey yok. Sadece o sert tek topçuk duruşunu kaybetmeye başladılar. Başta endişelenmiştim. Şimdi ise neredeyse bir buçuk ay oldu ve gerçekten uzadı saçlarım. Bu uzamayla birlikte tiftiklenme ve saçlarımın bittiği yerde çıkmalar da arttı tabii ki. Şöyle bir göstereyim. Şu şekilde tek tek tutamların bittiği yerlerin hepsini görebiliyoruz ve bayağı çıkıntılar var. Yani toplayınca falan hiç fark edilmiyor. Sadece dümdüz açıp koyunca böyle sırtımdan renk farkı anlaşılıyor ve bu benim için okey. <laughs> Bir zahmet yani. Gerçekten uzmanlar böyle çıkmaları önleyebiliyorlar mı? Hiçbir fikrim yok. Ama bu seferlik böyle çıkmalarımız, böyle tiftiklenmelerimiz çok fazla. Ve bunun bir bakımı oluyor mu onu da bilmiyorum hala. Bir buçuk ayı geçirdik ve bir buçuk ayda açabileceğimi, işte bakabileceğimi falan düşünüyordum. Hiç bakmadım. Hiç sıkılmadım. Bazen şöyle hafiften bir kendi saçımı açsam da hatır otur tarasam hissi geliyor çünkü diplerde şampuan kalıntısı olabiliyor. Kendi deriniz dökülebiliyor. Ben neredeyse saçımı hiç yıkamıyorum bu arada. Haftada bir şampuanla yıkıyorum. Haftada bir de sadece su geçiriyorum üstünden ve bundan rahatsız olmuyorum. Yağlanma hissetmiyorum. Saçlarım kaşınmıyor, yağlanmıyor. Bir sonraki güncellemede görüşürüz.
Videonun açısından, kalitesinden emin olamadığım için acaba saçlarımı şu an ben kesmesem mi diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir planım vardı konuşana kadar keselim diye. Biz şimdilik şöyle bir konuşalım. Son yorumlarımdan bahsedeceğim. Süreç boyunca saçımı daha hızlı çıkaracağımı sandığım anlar oldu. Mesela meşguliyetimin azaldığı zamanlarda saçımdan sıkıldım. Bayağı bildiğiniz dümdüz evde oturduğum günlerde saçım sıkıcı görünmeye başladı çünkü bir değişiklik aradım. Bu sebeple eğer bu saçı yaptıracaksanız yazın yaptırmaya, meşgul olduğunuz bir dönemde yaptırmaya. Onun dışında yaptıracaksanız bazı önerilerim olacak. Öncelikle sıcak bir havada yaptırın. Çünkü havalar soğudukça kuruması uzuyor ve başınızın ağrıması artıyor ve hasta olma ihtimaliniz de artıyor tabii ki. İkinci olarak sıcak bir zamanda ama denize, havuza çok girmeyeceğiniz bir dönemde yaptırmanız muhtemelen sizin için daha iyi olacaktır. Su değdikçe ağırlaştığı için birazcık boyun baş ağrısı yapabiliyor. Bununla beraber bence yaptırır yaptırmaz ilk bir hafta size işte çok sıkı toplamayın falan diyebilirler. Bana öyle denmişti. Ama birinci haftadan hemen sonra yapmak istediğiniz tüm saç modellerini yapın. Çünkü yaklaşık üçüncü haftadan sonra saçınız fazla uzamaya başladığı için rahat toplayamıyorsunuz. Buradaki kendi saçınız ne kadar uzarsa o kadar az model yapabileceksiniz. O yüzden tadını çıkarın ve biliyorum toplamak, yani sadece böyle toplamak çok rahat bir model. Örmek de aynı şekilde ama dördüncü haftadan, beşinci haftadan sonra bunları yapamayacağınız için bence yapabildiğiniz kadar ikinci hafta hemen başlayın. Ki mesela benimki kısa ve kat katı olduğu için çok fazla çıkıyor. Ayrıca bu saça sahip olduğunuz süre boyunca saçınız her zaman her şekilde hazır olacak ve bu çok büyük bir lüks. Bayağı zaman kazandırıyor. Bu yüzden böyle yazı şehir içerisinde geçirdiğiniz, işinizin gücünüzün çok olduğu bir dönemde deneyebileceğinizi düşünüyorum. Ama şöyle bir iki gün dinlenme payı bırakın. Ben çok şanslı olduğumu biliyorum. Kafamın çok acımadığını e, ve çok çekiştirilmediğini göz önünde bulundurarak. Ama her yer maalesef bu rahatlığı sunmuyor sanırım. Özellikle üç dört kişi birden ördüğünde daha çok acılı olacağını tahmin edebiliyorum. Sevmediğim kısımlarına gelelim. Bu saçla ilgili sevmediğim tek kısmı benimkilerin çok çıkmış olması. Saçımı dışarıdan görenler ve ilk kez görenler özellikle bunun çıkmış olduğunu düşünmüyor. İşte kötü yapıldığını falan düşünmüyor. Hazır örülmüş bir saç olduğunu düşünüyorlar ve bence bu da okey. Hani şu an benim hoşlanmadığım bir durumda olsa bile gayet okey. Daha böyle minik minik daha sıkı ve açılmayacak şekilde örülmesini tabii ki tercih ederdim. Ama yapılabilir mi bilmiyorum. Özellikle de sentetik saçla, kat kat kısa bir saçla. Bu yüzden olduğu kadarıyla çok memnunum. Geçirdiğim süre boyunca da çok eğlendim, çok memnun oldum. Fakat nedense neredeyse hiç fotoğraf çekmemişim. Çok büyük bir kısmında proje çalışıyor ve çok büyük bir kalan kısmında da hasta olduğum için olabilir. Bu şekilde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Artık yarın arkadaşlarım gelecek. Benim saçlarımın bitiminden kesip kalanını açmaya çalışacağız. Ee, bu süreci de kayda almaya çalışacağım. Belki beraber bir şeyler konuşuruz. Beraber dinleriz. Belki de hızlı bir şekilde görürsünüz.
Ee, sonucunda ne kadar şampuan kalıntısı çıkacağını çok merak ediyorum. Birazcık da kepekten endişeliyim. Saçımın çok kurumasından, çok böyle kavlamasından falan ama bunlar için yapacak bir şeyimiz yok. Sürecin artık sonuna geldik. Uzamasını da bu şekilde göstereyim. Şöyle üst tutamlar böyle görünüyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biliyorum ışık, ortam falan asla ideal Ceren'in istediği bir şeyler değil. Daha doğrusu idealist Ceren'in istediği bir şeyler değil. Ama aynı zamanda hayat da öyle bir yer değil. O yüzden beraber kesmeye başlayacağız. Neden bunu istiyorum? Çok merak ediyorum çünkü ve sanırım birazcık da şey, hani böyle keserken konuşabilirim. Arkadaşlarım olunca konular dağılabilir diye. Aa, birkaçını keserim en azından. Şöyle bir tane. Bir tane kesin keserim. Olur mu? Artık vakit geldi gerçekten. Hazır mıyız? Bu arada uçlarının ne kadar çıktığı gerçekten görünüyor artık. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Şuradaki aynaya bakıyorum ben. Oh. Ne? Hemen açıldı bu arada. Bu ne? <laughs> Ay vallahi kesiyorum çatır çutur. Eh, kendi saçımı da mı kesiyorum? Sanki biraz. Yok, kendi saçımı kesmişim. Bu arada dün saçımı boyamaya çalıştım. Yani beyaz saçları boyamaya çalıştım. Şimdi görünecek mi bilmiyorum. Ama böyle bakın, yeşile boyamaya çalıştığımın hali bu. Çok olmadı yani. <laughs> Çok azıcık boyandı. Ve bu ne? Bir anlık şeyle... Aa, vallahi keseceğim ya kendim. Ah! Burası kötü oldu. Heh. Düşer gibi. Şimdi hazırsanız bir tanesini açalım. Şu bayağı tiftik olmuş. Bakalım ne kadar sürecek açması. Ben bunu nasıl açacağım? Sivri bir şey olmadan çok zor gibi. Çok sıkı örülmüş gerçekten. Hı. Aa. Böyle tırnak geçire geçire açmak lazım. Dibine kadar açtım. Tamamını açıyorum artık. Şöyle küçücük kamera ekranımdan görmeye çalışarak. Niye açılmadı?
Düğüm olma, olmamak deymiş, özür dilerim. Ne? Ne kadar az saçım <laughs> olduğunu ve ne kadar ince olduğunu görüyoruz. Burayı görüyor musunuz? Bakın şimdi şurada, burada böyle bir parça sanki bantlanmış, yapıştırılmış gibi bir histe. <laughs> Hoş geldiniz. Değil mi?
Nefis gözüküyorsun ya.
Açtık hepsini. <laughs> Açtık. Kafam çok boş hissediyorum. Böyle çok hafifledim. Bu ben miyim?